Şimdi az önce e, hep taleplerden, eksiklerden söyledim. Yani şimdi hak edenin de hakkını teslim ederiz biz.
Buyurun lütfen.
Şimdi e, geçenlerde Gelir İdaresi'nde ben daha önceden Gelir Uzmanları Derneği'nin Genel Başkanlığı yapıyordum. O benim projelerimden birisi derneğimiz olarak. Geçenlerde kısmi olarak bu gerçekleşti. Gelir İdaresi'nin gelirciliğe yönelsin diye. Hep önceden vergi müfettişleri vardı. Ama gelir uzmanları, vergi dairesi müdürleri, grup müdürleri, şube müdürleri bunun içerisinde yoktu. Ne diyorduk biz? Ee, verginin aynı mevzuatı biliyorsun.
Hı hı.
Sıkıntı yok.
Hı hı.
Mükellefi, meslek mensubunu tanıyan, anlayan, verginin sosyal boyutunu analiz edebilen, çünkü devamlı halkla iç, iç içesin. Yani uygulamayı da bilen bu kesimin içeride üst kademelerde değerlendirilsin diye diyorduk. Geçen atamalı yapıldı. Bu yüzden de güzel e, şeyler var. E, teşekkür ediyoruz Sayın Bakan'a, Sayın Gelir İdaresi Başkanı'na. Yeterli mi? Değil. E, bu merkez taşra ayrım gelir uzmanlarında büyük bir kanayan yara hala da çözülmüş değil. Yani bunların da bu, çünkü kariyer uzman bunlar. Bunların da bir an önce bunu da Sayın Bakan'dan bekliyoruz.